Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle patates kroket tarifimi paylaşmak istiyorum. 2 tane patatesi haşlayıp rendeledim öncelikle. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı erittim. 2 tane yumurta sarısı, akını biraz sonra kullanacağız. 2 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim. İyice bir karıştırdım bunları. Daha sonra bir su bardağı, bu büyükçe bir çay bardağı, bir su bardağına tekamül ediyor. Kaşar rendesi ekledim. Elimle yoğurdum iyice. Daha sonra toparlayıp yarım saat kadar dolapta dinlendirdim. Evet, dolaptan çıkardım. Yapımına geçeceğim. Şöyle birkaç tanesinin yapımını da hemen göstereyim size. Böyle bu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar aldım ve elimle şekillendirdim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Yuvarlak da olabilir. Nasıl arzu ederseniz, ben bu şekilde yaptım. Bu çok nefis, çok güzel bir tarif. Çocukların da severek yedikleri. Kahvaltı için yapabilirsiniz. Ara sıcak olabilir. Evet, hazırlamış olduğum bu patates köfteleri şimdi öncelikle una batırdım. Daha sonra yumurta akına, bir kısmını önceden yapmıştım. Birkaç tanesini göstereyim size. Son olarak da galeta ununa buladım hepsini. Yapımı çok kolay, yemesi de çok keyifli bir tarif. Galeta ununa da buladıktan sonra bir kaba toparladım hepsini.
Evet, bu kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi zeytinyağını kızdırdım öncelikle. Zeytinyağında kızartacağım. Siz kızartmanızı nasıl yapıyorsanız o şekilde o yağda yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde büyükçe bir tavanın içerisinde hepsini aynı anda hızlı bir şekilde bıraktım. Yağını da biraz fazla kullandığım için altı üstü hepsi eşit şekilde hızlı bir şekilde kızarıyorlar. Böyle karıştırdım ara ara. Kızardıktan sonra da bir kağıt havlunun üzerine alıyorum. Birazcık orada beklettim. Daha sonra servis tabağına aldım arkadaşlar. Şöyle bölüp göstereyim diyeceğim ama bir elimde kamera var. O yüzden bir tanesini ısırıp göstereyim ben size en iyisi. İçini de görmüş olun. Evet, içi de bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.